Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü yayınımız biraz farklı olacak. Ders çalışırken sorunlarımızla ilgili olmakla birlikte genel yaşadığımız sorunlar, sorunlarımız nelerdir, günlük hayatta neler yaşıyoruz? Bunlarla ilgili bir yayın olmasını istiyorum. Bu yayını çok kısa tutacağım. Sizden ricam lütfen kendi yaşadığınız sorunları, içinizde bulunan, bulunduğunuz duygu, düşünce durumlarını yorum kısmından bana açıklarsınız ya da sorularınızı sorarsanız elimden geldiği kadar geniş bir şekilde bunların hepsini cevaplamaya çalışacağım. Yardımcı olmaya çalışacağım ya da destek olmaya çalışacağım arkadaşlar. Yayınımız kısa olacak, onu söyleyeyim ama günümüzde gerçekten son dönemde o kadar çok gerek öğrencilerden gerek sosyal medyadan gelenlerden o kadar çok karamsar bir hava hakim ki. Yani kendi etrafımda da bu böyle. Toplum içinde de bu böyle, işte savaşlar, krizler, yoksulluk, zamlar, fakirlik, sorunlar. Hep duyduğumuz şeyler bunlar işte. Yani e, iyi olan, güzel olan hiçbir şey ne yazık ki duyamıyoruz. Büyük ihtimal sizler de bunlardan kendi düşeceğinize, yani kendi payınıza düşen şeyleri alıyorsunuzdur. Ne yazık ki alıyorsunuzdur, onu da söyleyeyim ama ne yapabiliriz arkadaşlar? Biz bunu aşmak için işte kıtlığı, sorunu, savaşı, şiddeti, zorbalığı, yani bunu her yerde aşmak için ne yapmamız gerekir ya da ne yapabiliriz? Şu an için özellikle öğrenci olanlara söylüyorum ya da sesleniyorum. Ya yapabileceğimiz, elimizden gelebilecek tek bir şey var. O da nedir arkadaşlar? Daha çok çalışmak. Gerçek manasıyla söylüyorum. Bunu hani şey olarak değil, sizin içinizdeki durumu anlamıyor olarak söylemiyorum. Sizin içinde bulunduğunuz, yaşadığınız, hissettiğiniz şeyleri birebir anlayarak, birebir yaşayarak, birebir hissederek bunları size söylüyorum. Gerçekten yani umudunu kaybetmiş birisine tekrardan o umudu vermek çok zor. İnancını kaybetmiş, kendine olan güvenini kaybetmiş, topluma olan güvenini kaybetmiş birisine bunları tekrardan aşılamak gerçekten çok ama çok zor. Ama biz burada umuda sarılmamız gerekiyor. Bizim yarına daha iyi olacağına, daha iyi olacağımıza ve başarabileceğimize inanmamız gerekiyor. Yani bundan kesinlikle kaçmamamız gerekiyor. E bunun için tek yapabileceğimiz ya da elimizde olan tek bir şey var. O da nedir? E daha çok çalışmak. Yani bir üniversiteyi kazanıyorsak çok daha iyi bir üniversite kazanmamız lazım. Burslu kazanmamız lazım. Bir şey öğreniyorsak kesinlikle çok daha iyi öğrenmemiz gerekiyor. Ya ondan dolayı bizim tek sığınacağımız, tek gidebileceğimiz, tek böyle sarılabileceğimiz tek bir şey var. Arkadaşlar, umutla çalışmaya sarılmamız gerekiyor. Umutla daha çok çalışmamız lazım. Çalışmaya, disipline, azme o kadar çok ihtiyacımız var ki ve bizi bundan başka kurtaracak bir şey de yoktur. Genel itibariyle söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Yaşadığınız zorlukları, yaşadığınız sorunları, ders çalışırken yaşadığınız şeyleri yazarsanız elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Hiçbir şey yapmasam da işte dertleşmiş oluruz. Genel itibariyle bunları söyleyecektim arkadaşlar. Biraz farklı bir yayın. Son dönemde gelen sorulardan dolayı bir böyle bir yayın çekmeyi istedim. Bu tamamen kendi hissiyatımı size aktarmak için bunu yaptım. Hepinize başarılar diliyorum. Umudunuzu kaybetmeyin. Daha çok çalışın. Gerçek manasıyla söylüyorum. Daha çok çalışın. Başarıya olan inancım tam. Sizlerin de tam olsun ve başarınızı, başaracağınıza inanıyorum arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Esenlikler diliyorum. Kolay gelsin.